Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle çabuk ilerleyen hoş bir modelle karşınızdayım. Özellikle annelerin hoşuna gidecek şöyle pratik bir model. Bu modeli bebek battaniyeleri olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz yeleklerde, etoşarlarda yapabileceğiniz kolay bir model, güzel bir model. Şöyle hemen ipimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Şöyle hemen şöyle bismillah diyerek zincirlerimi çekiyorum. Ben şöyle zincirlerimi çekerken değerli dostlar, sevgili hanımlar, lütfen siz de eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız sevinirim. Şimdi hemen şöyle hızlıca zincirlerimi bu şekilde çekiyorum. Şimdi abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da basarak tamamına basarsanız her gün bir modelle karşınızda olacağım. İlk model attığımda siz haberdar olursunuz modellerimden ve videolarımdan. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Küçük olsa da bir gül bırakırsanız sevinirim. Desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Şimdi hemen zincirlerimi bu şekilde çektim. Model anlatımı için yeterli. Şöyle ipimi doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zincire batarak şöyle trabzan yapıyorum. Şimdi yaptım zincirlere tek tek trabzan yapacağım. Hiçbir zincir atlamadan tek tek, size isterseniz bir sıra sık iğne de gidebilirsiniz. Ben trabzan yapacağım. Model biraz daha dolgun görünsün diye. Evet. Bu şekilde trabzan sıramı da şöyle tamamlayıp trabzan sıramı tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, şöyle trabzan sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum ve hemen şöyle şimdi yaptım trabzanlara tek tek şöyle tek tek trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Trabzanların tepesine bu şekilde bir sıra şöyle sık iğne de gideceğim. Evet. Şimdi hemen sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Hemen sık iğne sıramı da tamamlayıp tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle sık iğne sıramı da tamamladım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum.
Şimdi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle bakın. Bu şekilde ipimi doladım. Şimdi 5 tane, bu sadece baştakini 5 tane yapıyorum. Hemen tekrar bakın dönüyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Hemen dördüncü trabzanın şöyle aynı yere batıyorum ve bir tane şöyle bakın bir tane çapraz yaptım. İpimi doladım. 1, 2, ikinciye batıyorum. Arada hiç zincir çekmeden bir trabzan, 2, 3, 4. İpimi doluyorum bakın. Tekrar dönüyorum. Pardon, burada 3 tane yapıyorum. İpimi doladım. Bakın burada bir tane boş bırakmışım. Hemen boş sık iğnenin içine giriyorum ve bu şekilde bir trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Tekrar bir boş bırakıyorum. İkincisine batıyorum. Şöyle bir trabzan, 2, 3, 3 tane yaptım. Hemen ipimi doluyorum ve bakın burada boş bıraktım. Şöyle trabzanın içine, sık iğnenin içine batıyorum ve hemen bir trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Şöyle bir sık iğne bırakıyorum. Bir ikinci sık iğneye batıyorum ve 3 tane trabzan yaptım. Şöyle ipimi doluyorum. Tekrar tığımı geriye alarak boş bıraktığım sık iğnenin içine girerek hemen şöyle bir trabzan yaptım. Bir bırakıyorum, ikincisine battım. Şöyle 2 ve 3. İpimi doladım. Tekrar hemen dönüyorum. Bakın boş bıraktığım sık iğnenin içine girerek bir trabzan yaptım. Evet, şöyle ilk sıram bu şekilde oluyor. Bakın her iki tarafta da şöyle hafif bir fiyonk görünümü elde etmiş oluyoruz. Hemen bu sıramı bu şekilde sıra sonuna tamamlayıp geliyorum. Hemen sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Bir tane bırakıyorum. Şimdi burada 3 tane yapmaya çalışacağım. Evet. Hemen üçüncüsünde yaptım ve ipimi doluyorum. Tekrar bakın boş bıraktığıma bu şekilde döndüm. Evet. Şimdi bu şekilde şöyle bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve hemen tekrar Sık iğne sıramı bakın şimdi tekrar yaptım. Şöyle trabzanların tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi tek tek yaptım. Trabzanların tepesine. Şimdi geriye dönüyorum ve sık iğne yapacağım. Evet. Bu şekilde hemen tekrar şöyle sık iğne sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, bu sık iğne sıramı da bakın şöyle başa doğru geldim. Evet. Şöyle bir sıra daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. Şimdi ilk baştakini bakın 1, ikincisine battım. Hemen 3 şöyle trabzan yaptım. İpimi doluyorum ve tekrar bakın boş bıraktım. Şöyle boş bıraktım, sık iğnenin içine battım. İpimi doluyorum. Bir tane boş bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen ipimi doluyorum ve boş bıraktım sık iğnenin içine batıyorum. Tekrar boş bıraktığımı atıyorum. Bir tane burada boş bırakıyoruz. Bir tane sık iğne boş bırakıyorum. 2, 3. İpimi doluyorum. Tekrar dönüyorum. Bakın boş bıraktım sık iğnenin içine girerek hemen şöyle bir trabzan yaptım. Bir tane bırakıyorum ve hemen şöyle 1, 2 ve 3. İpimi doluyorum. Hemen boş bıraktığımı atıyorum ve şöyle bir trabzan yaptım. Bir boş bırakıyorum. İkincisini atıyorum ve 3 trabzan yapıyorum. İpimi dolayarak tekrar bakın boş bıraktığımı atıyorum ve hemen bir trabzan yapıyorum. Bir boş bırakıp ikincisine atıyorum. Aynı şekilde bakın modelim zaten iki sıra, bir sıra sık iğne, bir sırada model. Tekrar ipimi doluyorum ve tekrar boş bıraktığıma batıyorum. Bakın tekrar burada boş bıraktım. Hemen 3 Trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Hemen tığımı geriye doğru alarak bir trabzan yapıp ve modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Bakın çok güzel bir model. İsterseniz iki renkli yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın her iki tarafta da model şöyle görünüyor. Her iki tarafta da rahatlıkla kullanabileceğiniz şöyle hafif bakın kendinden şöyle kabartmalı bir model. Çok nazik bir model. Çok beğendiğim bir model. Özellikle çocuk kıyafetlerinde yapabileceğiniz çok nazik, şık bir model olacak. Hemen ben sizler için şöyle biraz daha ilerleteyim. İlerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Bakın harika bir model. Bu modele bayıldım. Hem kolay bakın hem de şöyle nazik. Bakın şöyle çok kolay bir model. Çok da nazik. Her iki taraftan da bakın şöyle hafif kabartmalı. Bu şekilde özellikle yeleklerde, bebek battaniyelerde istediğiniz renkle, istediğiniz iple yapabileceğiniz şöyle hafif kabartmalı çok güzel bir model oldu. Çok tatlı bir model, çok beğendim bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup da destek olursanız sevinirim. Küçük bir yorum ve beğeni de yaparsanız mutlu olurum sevgili hanımlar. Hayırlı günler diliyorum.